Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Roblox'a giriş yapılır? İlk başta bir hesabımızdan çıkış yapalım.
Ya yeğenim, yani senin buraya sığınman garip olmadı mı?
Hesabımızdan çıkış yaptık. Şimdi buraya ilk başta ismimizi,
Hem burası rahat, hem bana hizmet de ediyorlar. Kahvem, çayım ayağıma geliyor. Nefret ediyorlar ama kibarlıklarına Dayı görünmüyor.
Oğlan doktora gitti. Senin çocuğun olması imkansız dediler.
Bizimkiler de kültür müldür hak getire.
Bu da çocuk doğurdu.
Ne zaman döneceksin?
Oğlan şimdi
Ölmek var, dönmek yok. Mustafa çok kırdı beni.
Arkadaşlar hıp hızlı 46.
Vallahi
Mustafa'nın salak
Girdiniz, bir dakika ben bir şifre yap. Arkadaşlar kopyaladım. Hıp hızlı buraya yapıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki giriş yapa tıklıyorsunuz. Buradaki giriş yapa tıkladığınızda nasıl? Bir dakika arkadaşlar.
Bunlar mahallenin
Kral. Ha, Kral Enes TR 46. Bunu sil. CTRL ve Enter. Arkadaşlar nedense hata veriyor. Ben de hızlı tekrardan yazayım.
Aferin çocuklar. Komutanım, kova kırıldı. Yeter, götür. Çocuğum, hortumu getir sen. Ha, temizle güzelce.
Doğru hesap ama arkadaşlar böyle giriliyor. Nasıl diyeyim, hıp hızlı bir tane hesap. Bunu hepimiz kullanalım. Eren G Gök Türk.
Ondan ötesi bir ister. Uçsuz bucaksız suda, dalgaların göbeğinde.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Hayatını bağladıysan
Bir dakika, yanlış yazdım. Eren Eren Gök G Ö Gök
tedbirsizlikten doğan felakete, şanssızlık
Paralar aldı.
G Ö K
Şuraya aldı.
Gök T T Ü Tür
Gördük.
Göktürk.
Adamı da
Göktürk.
Norveç var. Ha?
Ali dede.
Doğru yazıyorum. Eren Göktürk 1 2 3. Eren Gök G Ö K
Komutan nereden anlayacak?
1 2 3 1 2 3. Hesabımızın şifresi de 3 2 1 3 2 1 3 2 1.
Adam zaten biri gitti.
Hiçbirini buraya bırakmış.
Niye olmuyor?
Ben sizi açık denize çıkmayacaksınız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7.
İşin inceliklerini iyice öğreneceksiniz.
Ya baba bak
Ne
Bırakmamış abi.
abla G, Ö, K.
zaman ki oldunuz dedim, o zaman bensiz balığa çıkabilirsiniz.
Ya da zor değil.
Baba adamsın komutanım.
Sildim arkadaşlar. Tamamdır. Böyle giriliyor yani. Bakın hızlı şuna tıkladım. Bu benim hesabım. Giriş yap diyorum. Giriyor. Girdim.
Derdimizle dertleniyor.
Buraya sadece şifre yazalım. Yok, siz şey mi istiyorsunuz? Nasıl diyeyim? Girdiniz diyelim böyle. Nasıl diyeyim?
Çocuk, ben iyice şaşırdım.
Hesaptan tekrardan çıkalım. Gelin hadi.
Ya bu kocamış, pas tutmuş çelikten.
Çıkalım. Çıkış yaptım.
Baba olur mu sana?
Kaydol diyorsunuz.
Ha?
Bu kaydoldan da yapabilirsiniz.
Ben olsam olsam
Gün istediğiniz kendinize bağlı arkadaşlar.
Yani Adana'dan mı almış?
Buradan da 1774.
Adana plaka ya.
Buradan
01, şimdi 46 oldu lan.
Yusuf Başkan hesabına giriyorum arkadaşlar.
Yusuf'un yerini alamam ama
Maraşlı, tıraşlı.
beni bir torun olarak da görebilirsin.
Yusuf Başkan, evet Yusuf Başkan tamamdır. Erkek.
Her şeyine bakayım da
Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ferhan
En alta tıkladığınızda hesaba
Bir kere kıldırdı.
Yusuf'tan başkası.
Şimdi bakayım yarına yarına
giriş yapıyor.
Ya kızın gönlündeki yere.
yarına.
Şifrenizi bakabilirsiniz istediğiniz gibi. Roblox ana sayfaya giriş yapıyor arkadaşlar burada.
Neyse çocuklar hadi giyin eldivenlerinizi,
Yavret neyen darabince çantaları.
Burada istediğiniz gibi oyuna girebilirsiniz.
başlayalım da bitirelim şu kayığı hadi.
Artık kurulumunu yaptık.
Sen de zifti getir içeriden. Hadi çocuklar.
E Halil abi tıraş.
Kurulumunu işte şeyini falan yaptıktan sonra
Hadi bakalım. Hadi çocuk ne oturuyorsun? Kalksana.
istediğiniz oyununa girebilirsiniz. Bir de buradaki hesap kurulumunu tamamlaya yapıyorsunuz ve bitti. Sadece hesap kurulumunu tamamlaya yapacaksınız ve bitti.
Ay çok güzel.
Ha, istediğiniz oyuna girebilirsiniz. Onu yapmadan da sanırım. Bakalım bir deneyelim arkadaşlar sizinle. Pet Simulator 99'a girmeye çalışıyorum.
Denememe gerek bile yok. Alıyorum.
Girelim bakalım.
Buyurun.
Şuradan çarpıya bastım. Giriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi doğru düzgün. Onu yapmasanız da öyle kalsın arkadaşlar. Arkadaşınıza sadece istek atamazsınız. O da önemli değil.
Cüzdanımı unutmuşum. Neyse başka bir zaman gelir alırım artık.
İstediğiniz oyuna girebilirsiniz böylece.
Müsaade edersen sana ben almak isterim.
Ama yani
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tek bir şartım var. Elbise üzerine görmek istiyorum.
Kurulumu yaptığınızda her şey tamamlanıyor. Size sadece şu ve şu şuraya geliyor artık arkadaşlar.
Şimdi.
madem bu kadar ısrar ediyorsun.
Sonra buradan kurulumu yaptınız, oyuna girdiniz, oyun oynadınız.
Deneyelim bakalım.
Arkadaşınıza istek atmak için burayı açmanıza bile gerek yok.
49 gram değil mi?
Buradan arkadaşlara tıkladığınız anda bakın arkadaşlar.
Orada bir arkadaşlar tuşu var. Arkadaşlara bastığınızda orası açılıyor. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir sakınca olmadan hesabımı açtım ve oynamaya başlıyorum.
Bir tanem. Sevgilim. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi böyle.
Ya hastanedeyim aşkım.
Bakın bakın.
Çok utanıyorum ama acil paraya ihtiyacım oldu da.
Bitti bitti arkadaşlar. Yani sadece kurulumu yapmanız gerekiyor.
Ya bu diz ameliyatı için benden tahlil falan istediler.
Efendim Göktürk.
Almanya'da uzun sürüyor bu işler biliyorsun.
Efendim.
Sana da çok böyle yükleniyorum ama farkındayım.
Ne?
Canım benim ne yükü?
Tamam.
Ev de satılıyor zaten, merak etme.
Yok.
Bundan sonra zaten para derdimiz de olmayacak.
Şu evler satılsın benim var ya, seni yaşatacağım.
Yok. Biliyorsun işte Göktürk, ne istiyorsun?
Canım benim. Ne kadar istersen söyle, ben hemen göndereceğim sana, tamam mı?
Sağ ol kraliçem.
Arkadaşlar böyle giriyor işte.
Rica ederim.
Oynama oyuna giriyor. Burada hiç açmanıza bile gerek yok. Burada zaten var.
Şimdi doktor geldi. Öpüyorum seni çok.
Nerede arkadaşlar? Burada tıkladığınızda çıkıyor.
Tamam hayatım, hadi görüşürüz.
Ya da şuradan arkadaşınızın ismini yazabilirsiniz. Arkadaşlar aran ne bileyim. Hep hızlı. Buradan Göktürk'ün hesabını aratalım.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Yusuf Enes 2014 2.
Anam. Kız benim böbrek taşı düşmüştü.
Aman iyi geldi ama ya, rahatladı.
İyi geldi, rahatladık vallahi.
İyi geldi. İlaç
Değil mi?
İstekler. İstek atmak için arkadaşlar şuradan hep hızlı yazayım Göktürk'ün ismini.
Kız Reyhan. Kalk da kolonya dök ortalığa. Koktu evin içi. <laughs> Bir havası. Hadi yavrum.
Yusuf Enes 2014
Anam ne kurt birikmiş ne kurt. En son sende mi oynadık kız? Sağ ol.
Onlar habire iyi, bunlar niye yemiyor?
Sağ ol kızım. Sağ ol kızım. Sağ ol kızım.
2.
Kolonya halis limon. Tamam kızım, yeter, sağ ol.
Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Şuraya
Biliyorum. Öf anne ya. Az az koy.
yazmanız yetiyor.
Azıcık.
Bu da Göktürk arkadaşlar.
Yavaş yapma. Az dök. Canım incir ağacı gibi.
Bitti.
Az az. Ay çok sıkıldım Allah aşkına ne olur ya.
Yani kurabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar kurun.
Ses de o zamanında.
Bunda da Ro Pro var tabii ki de. Ro Pro Free var. Ha dur.
Pek hamarattır Reyhan.
Hem bir de hiç daha bitmeden hıp hızlı size bir şey göstermek istiyorum.
Pek terbiyeli maşallah. Kızım diye söylemiyorum. Her iş gelir elinden. Her iş.
Bazen Bu zamanda böyle terbiyeli kız bulmak zor.
BTRM Roblox'tur.
Değil mi?
gitme öyle yakın
Gördüğünüz gibi uzantılar
Kimin ne olduğunu anlayamıyor
uzaktan öyle yatır.
Roblox artı, bir dakika arkadaşlar, hoppala.
insan, değil mi? En yakın komşularının bile ne olduğunu bilemiyor. Kim arsız, kim hırsız, kim uğursuz. Değil mi? Anlamak mümkün değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox artı Ro Pro ve BTRM Roblox'a buradan kalplerimi gönderiyorum.
Görün tanıyorum Cezmim de kimselere benzemez.
Çünkü bunların hepsi bana çok işe yaradı.
Çalışkandır, dürüsttür, terbiyelidir maşallah.
Gördüğünüz gibi buradayım. Bakın hıp hızlı giriş yapa tıklıyorum.
Gençler bir araya gelsin, tanışsınlar artık.
Hıp hızlı giriş yap diyorum arkadaşlar. Buradan giriş yapıyor.
Ya anne ya.
Hesabımıza hıp hızlı.
Annesi.
Hızlı bir hesabımıza bir giriş yapalım arkadaşlar. Buradan BTRM Robux'a,
Acaba Reyhan'a sordunuz mu ya?
Tamam. Roblox artıya ve RoPro'ya çok teşekkür ediyorum. BTRM Robux ne işe yarıyor? BTRM Robux size özel deneyimler sunuyor.
E sen beğendiysen Safiye teyzeciğim kendine al o zaman. Reyhan'a bir
Geliyoruz. Buradan bakın bir sürü server var gördüğünüz gibi. Sonuna kadar ilerliyor. Bunu bir
Sen başkalarına benzemezsin.
108.000'e çekelim. 88'e çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi BTRM Robux buna yarıyor arkadaşlar. İkide bir düşmesi. Göstereceğim.
Safiye teyze, Safiye teyze. Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
BTRM Robux'a böyle şeyler yarıyor işte. Gördüğünüz gibi.
Sormadın mı hiç?
Ve hem bir de buradan
İstemiyor. Belki sevdiği var başka. Ya evet anne, evet. Sordunuz mu? Ha? Sordunuz mu?
Var mı yoksa? Öyle mi? Sevdiği mi var yoksa? Yok canım. Ne sevdiği?
Dur bir dakika arkadaşlar.
Benim sözüm.
Gördüğünüz gibi orada Rejoin yazıyor. Yani Rejoin Server yazıyor. Rejoin Server yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığında beni bu hesabı buna atacak ama eğer bu olmasaydı şunu atacaktı arkadaşlar. Aşağı inelim. 88. yani son yerdeki bunu atacaktı gördüğünüz gibi. Buraya atacaktı beni. Burada oyun oynamaya devam edecektim.
Aferin Sabit. Ha, suyu oradan alıyor.
O zaman arkadaşlar bu videonun da bir sonuna gelelim. Eğer bizim kanalımızı 50 aboneye getirseniz bir size bakın arkadaşlar, size bak, eğer 100 abone olursak yüzümü gösteriyorum. 50 abone olursak yayın açıyorum. 50 abone olursak yayın, 100 abone 100, 150 abone ne olsun? 150 abonede de hep beraber oyun oynayacağız.
Ne konuştuysak o komutanım.
Bir hesap, kendime yeni bir hesap açacağım. Onda oyun oynayacağız ya da troll şakaları. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ben 50 abone yapmayı unutmayın. Görüşürüz.